Aşktan yana kim ne söylüyorsa, kim ne görüp ne yazıyorsa doğrudur. Yalnız yazılanların bazıları biraz noksandır. Ne kadar kolay ve güzel sözler söylenir oysa. Nasıl mı? Sevgili uğruna can vermek, ölürüm demek. Çok büyük yanlışı ömre kabullenmek. Sevmek, ona karşılıksız değer vermek. Aşk için iki yürekte yaşamak gerek. Aşk omuzuna konduysa sadık olmalı bilerek. Bazen yıldızlarla konuşursun, farkında olmazsın. Aşkın ateşi bedenini sarmış, hala hala acabalardasın. Aşkın güzelliği gözlerine bakar, arkanı döner görmezsin. Yüreğinde yoğrulur hamurunu, tutamazsın, tutamazsın. Koca bir sevdadır, yaşamakta olduğun anlamazsın. Uçar gider, koşsan da yakalanmaz, başaramazsın, başaramazsın. Bir ılık meltem, ılık sevgi meltemidir aşk. Esintisini duymak gerek. Solumak, hissetmek. Yüreğin her yerine içine çekmek demek. Aşk omuzuna konduysa sadık olmalı bilerek.
Güven duyup, sadık olup sevildiğini bilmek. İşte o zaman var aşkın olduğunu hissetmek. Gözlerinde sonsuza kadar aşkının uyumak. Aşka dört elle sarılmak, kıymetini bilmek gerek. Kıymetini bilmek gerek. Kıymetini bilmek gerek.